Bugün sizlerle beraber annemle kek yapıyoruz. İğrenç kokuyor bura. Açalım arkadaşlar. Bizim site. Dım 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 dım. Terlikleyim. Ha. Oo.
Çektiklerini mi?
<coughs> Durdursana az.
Tamam, zaten oldu kreması. Çek bakayım.
Oo arkadaşlar kremaya bakın.
Evet. Kremayı süreceğiz. Kaşık alalım. Sen sür.
Normal krema ya arkadaşlar.
Üstüne sür.
Anne şimdi sen tut.
Ben tutayım, sen üstüne böyle sür.
Tut. Bak orayı öyle tutma, altından tut. Böyle. Karıştıracak mıyım, ne yapacağım?
Bunun üstüne süreceğim. Pasta yapıyorsun artık.
Doğru.
Hı.
Haydi bismillah.
Sür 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 sür. Yay yay yay. İyice.
Oo ye. Sakın tadına bakma anne.
Daha bakma ama oturacak, süsleyeceğiz. Ha, çok güzel. Of, çok güzel olacak yalnız, haberin olsun.
Ne?
Aslında şöyle bir durum var. Şuraya da arkadaşlar ortasına da koymak gerekiyor aslında.
Evet.
Ama çok çikolatalı olur. Bu yeterli bence. Üstüne bol bol koysak yeter.
Aha.
Yeni
Bak bak.
<laughs> Al yenisi. Onu oraya koy.
Ne?
Koy yenisi. Daha yay. Daha çikolatasını yay. Yeni al burada. Kenarlarına da yapacağız biliyorsun. Süsleyeceğiz çünkü. Ha, ha.
Ay ne oluyor?
Buradan çikolatasından alabilirsin arkadaşlar. Aa.
Anne senden YouTuber olmaz.
<laughs> Olmaz mı?
Hiç olmaz.
Oo. Bu dünyanın en güzel.
Arkadaşlar bunu löp diye böyle ağzınıza atarsanız
Olmaz. Mideniz bulanır, olmaz. Bu pastayla güzel oluyor yani.
annem doktor çünkü.
Pasta yapmak. Evet.
Sanmayın korona yok annemde yani.
Evet. Ben korona hastalarına bakmıyorum.
Ama büyük bir hastanede çalışıyor fakat yok onun hastanesinde.
Evet. Evet.
Koronalı bir çocuk mudur, adam mıdır artık bilmiyorum neyse.
Al şuradan.
Ay arkadaşlar.
Kenarları süslemeye devam. Çikolata. Hı, kenarları
Ya köpek mamasına benziyor.
Kenarları süslemeye devam.
Ay bıçak versene.
Vereyim.
Ay siz sakın bıçak kullanmayın yani.
Bence de tehlikeli. Bence bıçağa gerek yok. Devam et.
Kız bıçak ver ya.
Al ondan. Bak şöyle yap. Sür şöyle. Şöyle şöyle. Bak.
Ha.
Kenarından. Onun içi, onları al. Kenara doğru ittir. Aynen. Hı. Hı. Tersiyle de yedir. Hı.
Artık şu an bu pasta depresyona girdi.
Bir tek şurası kaldı. Burayı da yapınca
Bu pastayın ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Soruyorum yani.
çocuk pastası
Iy, pastaya ne oldu ya? Sakın yeme anne.
yemem. Daha bunu süsleyeceğiz. Bence oldu. Gayet de güzel oldu. Şuralarını da yapalım.
Ne?
Tamam.
Oldu ya.
Şimdi süsler. Asıl
Bana bak bak.
heyecanlı taraf başlıyor. Koy onu, koy onu.
Ay.
O pastayla güzel olur. Şimdi aç. Nelerden süslemeyi yapmayı.
Anne yeni bir şey koy bunu.
Hı.
Söyleyeyim ben bunu minişler için kullanırım.
Tamam, o zaman bununla bununla süsle.
Çünkü ben bunu koyayım bir şey.
Koy gel.
Sakın kapama anne videoyu.
Video açık. Sen tut.
Yok orasından tutarsan kötü olur ve hiç orasından tutmayacaksın.
Şöyle bir. Heh. Tamam. Şunlardan ve şunlardan koyabilirsin.
Arkadaşlar tost kokusu var. Annem tost pişiriyor. Bu videoda yemekler için anne çekil.
Biz bıçak kullanmıyoruz.
Açtım ben ucunu.
Anam.
Dikkat et. Buraya doğru tut. Üzerine dök. Yay yay.
Üzerin.
Bak şöyle çevir.
Ha.
Oo, yeter. <laughs> Biraz da siyahtan. Hı, yay. Onları da yay. Hı, hı. Şimdi şunu aç şurasından, siyah yerinden. Hı. Şimdi siyah yerinden aç. Onu kaybetmeyeceğiz. Bir daha.
Boşa gitmesin, 2 tane alayım.
Tamam, tadına bak.
3.
Tamam. Onları kırt kırt yapacağız. Çikolata. Tamam yeter. Siyahından koy. Bir dahaki pastamıza süs kalsın. Evladım. Evladım, bir dahaki pastamıza süs kalsın.
Aa.
Siyah tarafından açınız diyor.
Aa.
Tut.
Pasta biraz evet.
Vallahi muhteşem. Bir tane tadına bakmak istiyorsan al.
Şu an. Bana göster kamerayı anne.
Ver.
Bana göster kamerayı.
Seni gösteriyormuş.
Şu an elimde görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yemeyin. Tavsiye ederim.
Niye? Güzel değil mi o?
Güzel de zeytin tadı var.
Ama pastayla birlikte çok güzel olacak.
Şunlara bakayım. Güzel.
Pastanın içine güzel olur bunlar. Tamam.
Bir tane alıyorum.
Pastamız. Aa, bir tane tadına bakalım. Bismillah. Ben de şunu alayım bakayım. Güzel mi?
Deneyin.
Leziz. Kaşıkla al, kaşık.
Ay düştü ya.
Onu yeme.
Bay bay.
Kaşıkla al.
Öf, kaşık yok mu ya?
Şimdi zaten üstünü kapatıp dolaba koyacağız. Yani bu pişecek, iyice ne güzel olacak. Yarın yiyeceğiz. Şimdi tadına bakıyor Ahu yaptığı pastanın arkadaşlar.
Bak.
Tam puan.
10 üzerinden 10 arkadaşlar.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Yani senden YouTuber olmaz.
Neden evladım? <laughs> Tut. Dolaba koyacağım. Hadi bakalım, yarın seni yiyeceğiz pastacık. Sen güzelce ne ol şimdi.
Herkesi çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar. Zaten niye daha fazla çekmiyorum? Çünkü biz sos yiyeceğiz. Daha fazla canınız bir şey çekmesin. Bay bay.